Can kardeşlerim, mümin kardeşlerim, Kur'an'ı kitabım diye bağrına basan kardeşlerim, Allah mülkümüzün sahibidir. Sözümüzün sahibi de Allah olmalıdır diyen bütün kardeşlerim, bakınız, yaşadığımız felaketler ilk değil insanlıkta. Hani asırlar öncesinden büyük felaketler oldu, ne gördük ne ettik, tarih kitaplarından, Kur'an'dan duyduk sadece diyelim hani. Biz son 50 senedir medyanın kontrolündeki bir dünyada Afrika'da çıkan virüsü, salgın hastalıklarını duyuyorduk, görüyorduk. Çöllerde kalmış cesetleri görüyorduk. Hiçbir teknoloji, hiçbir tıpta Avrupa'da olmaz bu demiyordu bize. Herkes diyordu Avrupa'da da olur, dünyada olur bu. Virüslü bir bedenle yaşıyoruz diyordu herkes zaten. Biz, Rabbimiz bizden ne istiyor ona bakacağız. Ve bir konumuz daha var. Bu ibrete dönüşecekse benim evimde dönüşecek. Şu kardeşimin evinde dönüşecek. Bu hanım kızımın evi Allah'ın azabından ders almış eve dönüşecek. Toplumlardan çok şey beklemeyin. Nauzu billahi rabbil alemin. Rabbimin azametine sığınarak söylüyorum ki, tam aksini bekleyebilirsiniz. Madem Allah merhametliydi, bu azabı niye bize yaptı deyip, bütün zinciri dağıtan kitleler de görebilirsiniz. Yogaya logaya sarılan yeni bir nesil görebilirsiniz. Aman Allah'ım, ya Erhamer Rahimin, ezan duyulmuş topraklarımızdan bu tehlikeyi uzak tut ya Rabbi. Yani Allah'tan intikam alma hastalığını. Ama ben sizlerle ciğerlerimi kemiren bir derdimi paylaşmak istiyorum. Kıyamet günü kurtulmuş olmak için. Bir afete, hastalığa, koronaya yakalandığında duadan unutmayın. Doktorlar ilacı yokmuş diyormuş bunun. Ne olursunuz dua diyenin Allah'ın şifasıyla, Şafi' ismi şerifiyle şifa bulup, daha önce namaz kıldığı için, anne duası aldığı için Rabbim ona rahmet edip şifa bulduktan sonra koronayı yendi diyorlar ya, kanseri yendi diyorlar ya. Ne oluyor burada kardeşlerim? Elbette bunu söylerken o kastediyor demiyorum ama hastalığı Allah veriyor, belayı Allah veriyor, o yeniyor. Hiç şifa Allah'tan gelmiyor. İnsanoğlu değil mi bu? Ayağı yere bastı mı elinden tutanı unutuyor. Ben de işte buna bakarak, bu sıkıntıya bakarak diyorum ki, ey mümin, ey mümin, sen madem korona yenerdin, salgını yenerdin, niye yakalandın? Gelmeden savsaydın ya şunu da, gücünü bir görseydik senin. Bu mülkün sahibinden bari şifa hakkını almasaydık. Bari hani şeriatımızı devlet olarak o kurdurmuyor, öyle düşündük, tasarladık. Bari şifamızı o verseydi. Bu sözün pahalıya ödenmesinden korkuyor. Rabbime kasem ediyorum ki ödüm patlıyor. Koronayı gönderirken Allah gönderiyor. Ama yiğit adamlar onu yeniyorlar. Doktorlar zaten kurtarıyor. Değil, vallahi değil. Sana yanaşırken uzay adamı gibi maskeler, koruyucular, tulumlar giyip sana uzaktan uzaktan iğne yapmaya çalışan nasıl seni ondan kurtarsın? Hayır. Hayır. Ölü ağaçlar, üzerinde 3 ay kar kalmış, don tutmuş ağaçları baharda çiçek açtıran Allah seni yataktan, ambulanstan kaldırıp pehlivan gibi evine getirdi. İman bunu gerektiriyor.